Evet, haberde de izlediğimiz gibi ekonomik krizin son derece yoğun yaşandığı bir dünya içerisinde turizmin, bacasız sanayinin son derece önemli olduğunu biliyoruz. Kruvaziye turizmi Allah'a şükür ki İzmir'imize ticaret odasının önderliğinde ciddi anlamda bir ivme kazandırdı ve esnafımızın da bundan yeterince yararlanabildiğini ümit ediyoruz. Aslında tabii bizim konumuz hep eğitim ve kültür. Çünkü her işin temelinde bu yatıyor. Aslına bakarsanız hocam bununla ilgili de çok hoş bir fıkra var eğitim dediğimiz zaman. Bir gün ormandaki hayvanlar bir araya geliyorlar ve eğitim şart diyorlar ve bir okul açmaya karar veriyorlar. Okulun yönetim kuruluna da bir tavşan, bir kuş, bir sincap, bir de balık. Yanına da bir köstebek yönetim kurulunu oluşturuyorlar. Ve tavşan müfredatta koşmanın mutlaka bulunmasını istiyor. Kuş uçmanın dahil olmasını, balık yüzmenin, sincap da ağaca tırmanmanın, köstebek toprağa kazmanın çok önemli olduğundan bahsederekten zorunlu dersler arasında bunlar mutlaka yer almalıdırlar diyor. Bütün bunları bir araya getiriyorlar ve bir müfredat yapıyorlar. Ve ormandaki bütün hayvanların, karadaki, sudaki bütün hayvanların bu dersleri görmesi gerektiğini ön koşul olarak sunuyorlar. Ve tavşan koşu dersinden 5 alıyor ama iş ağaca tırmanmak faslına geldiği zaman her tırmanışında beyin üstü yere çakılıyor ve gittikçe beyni de hasar görüyor ve işin kötüsü eskisi kadar hızlı koşamamaya da başlıyor. Kuş uçmada çok başarılı ancak sıra toprağı kazmaya geldiğinde gagasını her yere vuruşunda gagasını ve kanatlarını zedelendiriyor. Ve dolayısıyla toprağı kazma notu hala 0 olmasına rağmen bu sefer uçma notu da 3'lere 2'lere düşmüş oluyor. Balık yüzmede mükemmel ama ne ağaca tırmanabiliyor ne de koşabiliyor. Ne zaman bunları yapmaya kalkışsa ölecek gibi oluyor. Ve yüzgeçleri zarar görüyor, solungaçları çalışmamaya başlıyor ve yüzmeyi de artık yarım yamalak yapıyor. Köstebeğe geldiğinde ise toprağın altında rahatlıkla mimari mucizesi diyebileceğimiz tüneller kazıp harikalar yaratırken toprağın üstüne çıktığında bırakın koşmayı doğru dürüst yürüyemiyor bile. Bir yüksek kayaya çıkıp atlayarak uçmayı denediğinde ise neredeyse ölümle karşı karşıya kalıyor.
Bir bakıyorsunuz dönem bittiğinde sınıf birincisi her şeyi yarım yapabilen yılan balığı oluyor. Ama eğitimciler çok mutlular. Okul çok başarılı onlara göre. Çünkü herkes bütün dersleri görüyor ve bunun da adına geniş tabanlı eğitim sistemi diyorlar. Biz de böyle miyiz hocam? Böyle mi yapıyoruz?
Tabii yine çok teşekkür ederim. Bu anlattığınız fıkra eğitim fakültelerinin ders programlarının içerisinde de hayvanlar okulu, özellikle okul öncesi öğretmenliği bölümünün ikinci sınıf kitabı içerisinde var. Ben de onu hayvanlar okulu olarak okumuştum. Güzel bir şey, bizim eğitim sistemimizi tam anlamıyla böyle şey yapan, masaya yatıran, mizahlaştıran, evet, güzel bir fıkra.
Mizahlaştıran diyelim.
Aslında tabii eleştiri şimdi yavaş yavaş anlayış sizin bu anlattığınız fıkradan öğrenci merkezli eğitim, öğrenci odaklı eğitime doğru gidiyor. Yani o şeye yavaş yavaş her şeyi azıcık bilen yerine bir şeyi tam bilen ya da herkesi kendi yeteneğine göre yetiştiren bir sisteme doğru gidiyoruz. Yani o anlamda iyiye doğru bir gidiş var. Öncelikle onu belirtmek isterim. Anlattığınız öykü çok güzel bir öykü. Eğitim sistemimizi tanımlayan, tarif eden güzel bir öykü. Yine biraz önce ikinci bölümde konuştuğumuz yeni meslekler dediniz, konuk ettik televizyonumuzda dediniz. Gerçekten yine tekrar ederek söylüyorum. Güzel bir eğitim hizmeti veriyorsunuz. Gençlerimize model olma anlamında, kendilerini tanıma anlamında, kariyer ve iyi bir yaşam temin etme anlamında. Şimdi fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümlerinden bahsettiniz. Denizcilik Meslek Yüksekokulu bölümünden bahsettiniz. Hakikaten çok önemli. 1975-76 yıllarıydı. İşte ben de eğitim enstitüsünde okuduğum yıllar. Ordu'da Denizcilik Meslek Lisesi açıldı. İlk defa. Meslek liselerinin ne kadar önemli olduğunu zaten vurgulamama gerek yok. O dönemde Ordu'da denizcilik ortaokulu bitirenler Denizcilik Meslek Lisesi'ne geldiler. 3 yıl okuyup hepsi işte hemen okulu bitirir bitirmez o alanda gerçekten ihtiyaç vardı. Kalifiye elemana ihtiyaç vardı. Onlar hemen işlerini buldular. İnanın ben eğitim enstitüsünü bitirdikten sonra Gölköy Lisesi'nde müdür yardımcısı görevini yaptığım dönemde Ordu Denizcilik Meslek Lisesi'ni bitiren benden 2-3 yaş küçük kardeşlerimin benim 2 misli 3 misli maaş aldığını gördüm.
Öğretmenden 3 misli fazla maaş aldı. Şimdi onların içerisinde kaptanlığa kadar çıkanlar var. Kaptan arkadaşlarım var. Emekli oldular. Denizcilik işletmelerinden emekli olduktan sonra da şu anda özel şeyde İtalya'ya gidiyor, Rusya'ya sefere gidiyor. Her seferinde yine 2-3 milyar gibi bir sefer başına para alıyor. Yani bizim maaşımızın belki iki mislini yine bir seferde alıyor. Aslında bu meslekler gerçekten çok önemli. Yani tanınması gerekiyor. Biraz önce arada da konuştuk. Turizm önemli. Bacasız sanayi dediniz, doğru. Ama turizmde de yetişmiş elemana ihtiyaç var. O alanda da işte otelcilik, turizm meslek yüksekokullarının da bir boşluğu dolduracağına inanıyorum.
Evet, son derece önemli. Tabii biz geçen hafta Karacasu Meslek Yüksekokulları'nı burada misafir ettik. Değişik alanlarını konuştuk, değişik programlarını konuştuk. Ama orada da mesela bir özellik vardı hocam. Turizm temelli programlar yapılmıştı. Zaten evet, okulun bünyesinde de turizm yöneticiliği olarak da bir program var. Fakat evet, alt birimler de tamamlayıcı unsurlarıyla birlikte hepsinin bir bütün teşkil etmesi son derece önemli. Bizim galiba en eksik kaldığımız nokta da bu oluyor. Biz bir bütünü görüyoruz ama o bütünü detaylandırmaya geldiği zaman sıra bir takım eksiklikleri orada bırakıyoruz. Ve o eksiklikler, o detaylar bizim bir yerde başımızı yakıyor. Dış ticaret üzerine bir sürü hamle yapıyoruz ama dış ticaretin o evraklarının düzenlenmesi, zamanında seferlerin ayarlanması, yüklemelerin tam zamanında yapılması gibi bir takım dış ticaretin olmazsa olmaz unsurlarını yerine getirecek olan ara eleman diyeceğimiz veya meslek elemanı dediğimiz kişilerin yetiştirilmesinde eksik kaldığımız zaman sadece bizim ordumuzda generaller oluyor. Askerler ve ara kademeler olmuyor. İşte eksikliğimizi gidermek adına ben meslek liseleri ve meslek yüksekokullarının artı yüksekokulların en az üniversiteler kadar önemli olduğuna inanıyorum. Anadolu liseleri son derece önemli. Meslek Anadolu liseleri de son derece önemli. Çünkü bu zamanda lisanı olmayan, ek bir lisanı olmayan bir kişinin uluslararası bir statüye sahip olma şansı olmuyor. Uluslararası bir takım özellikler kazanabilmemiz için en azından bir yabancı lisanı dahi ki bu günümüzde açık beyan edilebilir, İngilizcedir. Ondan sonra gelecek olan Almanca, İtalyanca, Fransızca gibi lisanlardır. Bunları mutlaka ve mutlaka okullarımızda iyi bir şekilde yer edilmesi ve paylaşılması lazım. Tabii bunlar o okulların kendi eğitim programlarıyla veya müfredatla bakanlığın düzenleyeceği şeyler. Bunlar bizim haddimiz olmayabilir. Sizin sorumluluğunuzdur. Mutlaka sizi ilgilendiren bir konu. Ama özel okullara bu kadar bu ekonominin düzeni içerisinde para akıtılmasının temel nedeni ben inanıyorum ki çocuklarımızı yabancı dille donatmak oluyor.
Bu çok önemli bir özel okul seçimi nedeni bana göre. Ve çevremdeki arkadaşlarımla konuştuğumda da açıkçası bundan ciddi anlamda kişilerin etkilendiğini görüyorum. Sayın Hocam, sizi ben azmin, sebatın, gayretin ve her türlü olumsuzluğa rağmen bir başarının simgesi olarak burada konuk ettim. Bundan dolayı büyük mutluluk duydum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizi tanımış olmaktan da gerçekten onur duydum. Bu programın yavaş yavaş sonuna doğru geleceğiz. Bizimle son olarak paylaşmak istediğiniz, sevgili öğrencilerinize vermek istediğiniz öğütleri paylaşırsanız son derece mutlu olacağım.
Evet. Efendim Can Bey, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Öncelikle bir eğitim yöneticisi olarak beni programınıza konuk ettiğiniz için ben yine konuşmamın son bölümünde tekrar etmek istiyorum. Burada bulunmam, burada açıkladığım görüşler kurumsal anlamdaki Balçova Milli Eğitim Şube Müdürü olan Ferda Sarıyer'in görüşleri değil. Sıradan bir vatandaş olarak işte benim bir sosyal kimliğim, statülerimden bir tanesi de sivil toplum kuruluşlarından birinin yöneticisi olmam. İzmir Karadeniz Dernekleri Federasyonu Genel Başkanıyım. Balçova Karadenizler Derneği Başkanıyım. Yine Ege Sivil Toplum Birliği'nin yönetim kurulu üyesiyim. Böyle bir kimliğim, statüm de var. İşte bir babayım. Biraz önce bahsettim. Bir kızım çevre mühendisliğinde yüksek lisansını yaptı. Diğer kızım Ekonomi Üniversitesi'nde o da yüksek lisansını doktora aşamasında, öğrenci asistanı şu anda. Yani bir baba Ferda Sarıyer, bir birey Ferda Sarıyer'in görüşlerini açıklama fırsatını bana verdiniz. Bu anlamda hem size hem mensubu bulunduğunuz TV35'e yönetimine çok teşekkür ediyorum. Şimdi burada ben bilgi birikimimi aktarırken bir baba olarak, bir birey olarak aktarıyorum burada. Tabii öğrencilerimize benim önerim şu. Önce kendi yeteneklerini çok iyi tespit edecekler. Kendilerini irdeleyecekler. Sorun ben kimim? Ve yeteneklerim ne? İlgim ne? Ben hangi mesleği yaparsam hangi alanda başarılı olurum? Hangi meslek bana bir mutluluk verir? Ben yaşamımı sürdürürken hangi işi yaparsam zevkle yaparım. Bundan mutlu olurum.
Şimdi ben çoğu yerlerde işine giderken iki adım ileri attığında bir adım geriye çekilerek gidenleri de gördüm. İşinde, iş ortamında mutlu değil. Yaşamın büyük bölümü zaten 8 saat, 9 saat iş ortamında geçiyor. O bir 8 saatte uyku ortamına geçtiğini düşünelim. Dolayısıyla o 8 saat iş ortamında ben mutsuz olduktan sonra bir yaşam 25 yıl, 30 yıl çekilebilir mi bu? O zaman insan mutlu olabileceği, kendisine haz veren, yaptığı her işten zevk aldığı bir işi yaparsa yaşamı daha kaliteli hale getirir. Dolayısıyla öğrencilerimize benim tavsiyem kendilerini iyi tanımaları, yeteneklerini iyi tanımaları, zamanı verimli kullanmaları, yine verimli ders çalışma yöntemlerini öğrenmeleri ve bu anlamda kariyer basamaklarını da kendi ilgi, ihtiyaç ve istekleri doğrultusunda götürmeleri gerekiyor. Ben sadece bunu tavsiye ediyorum. Planlı ders çalışma, verimli ders çalışma, zamanı etkin kullanma, bu çok çok önemli. Ben bunu tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Herhalde hocam şeyi de ilave etsek bir yanlış yapmış olmayız. Okullardaki rehber öğretmenlerimize güvensinler ve kendilerinden tavsiye almak üzere mutlaka sorunlarını anneleri babaları gibi hatta onlardan daha ileri noktada danışsınlar.
Kesinlikle. Tabii. Elbette. Zaten okullarımızda ilk bölümde konuştuk. Okullarımızda rehber öğretmenler onların not korkusuyla hareket etmedikleri bir abla, bir arkadaş, bir anne, bir abi gibi, bir kardeş gibi olan, o şekilde güvenilen rehber öğretmenler. Onların ilgilerini, yeteneklerini ortaya çıkarmakta son derece önemli görevler üstleniyorlar. Biz bunu zaten biliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün Balçova İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Sayın Ferda Sayıner'le birlikteydik. Kendisi bize Ferda Bey olarak kişisel bir baba rolü, bir eğitimci rolü içerisinde neler düşündüklerini anlattı. Ve ben böyle bir birlikteliğin sizler adına da son derece yararlı sonuçlar çıkaracağını düşünüyorum. Kendisini esasında önemli bir kariyer modeli olarak alabileceğimiz inancını da taşıdığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelecek hafta yurt dışı eğitimlerine yönelik olarak bir değerli misafirim olacak. Kendisini İstanbul'dan misafir edeceğim.
Onunla da kariyer planlama konusunda önemli konuşmalarımız olacağını belirtiyorum. Ve yarın gene bizler için çok önemli bir gün olduğunu hatırlatmak istiyorum. Yarın yerel seçimler var. Vatandaş olarak, bir İzmirli olarak, bir Türkiye'li olarak her birimizin sandığa giderek demokratik hakkımız olan oy kullanma hakkımızı kullanmamızın mutlak şart olduğunu sizlere hatırlatarak iyi bir hafta sonu ve güzel bir hafta diliyorum. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla.